Dağıtayım. Çok karlı, zor zor gidiyorum. He? Birden ağlama sesi geldi. Herhalde ben burayı biliyorum. Kameralardan önceden baktığıma göre o otelin oradaydı herhalde. Evet evet. Şöyle gidip bakalım. Ağlama sesleri falan geliyor. Gidip bakalım. Üf, her yere kar yağdı ya. Yılbaşı mı ya? Neyse şöyle toprak ve toprağı ya. Şuralarda olması lazım. Burası öf. Lokantaya nasıl geldim ben? Ha. Doğru ya. Nerede ya bu? Ses buralardan geliyor ama. Ha, gördüm. Aa, fakir gördüm. Fakir gel bin. Bin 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 bin. Bindin mi? Hadi gel, ben seni evime götüreceğim, gel. Oturmadan kalk.
Gri araba.
Evet hadi. Hadi gel gidiyoruz. Sen nasıl fakir oldun? Anam baban mı öldü? Ne oldu?
Evet öldü. Param yok. Fakirim.
Tamam artık benimle yaşayacaksın, tamam mı?
Kalkıncılar.
Tamam, ben seninle dalga geçmiyorum ve benimle yaşayacaksın, anladın mı? Hastalanmışsın da. Hemen seni evime götürmem lazım ama. Şöyle, aha. İşte burada. Daha yeni inşaat ediliyor ama. Heh, inşaat edildi. Kalk sen de, kalk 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 kalk. Hadi gel. Gel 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 gel. İçeri gel fakir.
Evet.
Ağlama artık, yeter. Heh, ağlama. Sana birkaç üst getireceğim. Onları giy, tamam. Artık sana bir isim bulacağım. Aha, kıyafetlerini verdin, giydin.
Miran.
Evet, ismin Miran. Miran neredesin? Artık sen benim oğlumsun, gel oğlum.
Ya babam mıydı?
Sana aha. Gel, seni odana götüreceğim, gel. Gel oğlum. Koş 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 koş. Koş.
Burası mı?
Evet, tam da burası.
Ben burayı seçmiyorum.
Bak burada.
Burası
Tamam, istediğin bir odayı seç.
Sevdiğim Güzel bir oda.
Tamam, burası senin odan, tamam mı? Hadi bakalım yat uyu. Bugün sen benim oğlum olduğun için birlikte yatıyoruz hadi. Gözümü çıkartıp şöyle uyuyatalım. Neyse durduruyoruz. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videonun devamını gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye.
Nereye gidiyoruz?
Bekle bir dakika, yanlış yaptık. Neyse görüşürüz. Bye bye.
Aa, sen kırmızı, ben mavi.
Hadi bye bye.
Oynamaya devam ediyor musun?
Yok.